Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. 9 Haziran tarihine herkes sımsıkı sarılmış bir şekilde diziyi beklerken dizide yapılan bu köklü değişimlerin sonucunun nereye uzanacağı ise tahmin ediliyor arkadaşlar. Reyting sıralamalardan zaten Hande Erçel ve Kerem Bürsin sayesinde ilk sıralarda kendini gösteren Sen Çal Kapım attığı infinit adımlar sayesinde artık bir sırada kendini gösterecektir. Ve böylece Sen Çal Kapım dizisi devam edecektir arkadaşlar. Hepimiz sabırsızlıkla dizimizi bekliyoruz. Bakalım yeni bölümlerde neler yaşanacaktır, ne gibi gelişmeler yaşanacaktır arkadaşlar. Benden bu kadar. Anında en yeni videoları sizler görmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın canlarım benim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.